Enerjik Aylincee ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle komik ve tuhaf animasyonları yorumlayacağız, izleyeceğiz, güleceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet. Evet, bir tane kızımız var. Biraz çıldırmış şekilde. Ne yapıyorsun sen? Şşt, yapma. Aman tanrım, bakamayacağım. Aa, Azinson. Nereden geldiler onlar? Yukarıdan geldiler. Aa. Evet, yine bir tane adam görüyoruz. Yani bıyıklı bir amca görüyoruz arkadaşlar. Yani dürbünle bir yerleri kesiyor. Öldürecek mi bu adamı? Panik oldu. Bakıyor. Evet. Ne yapacak? Vuracak. Aa, anam vallahi geldi. Yazık. Ya bir çalışanı vurdu ya. Yapılır mı bu? Bak, bak o da seviniyor. Hallettim diyor. Bu ne? Bu adam burayı terk ediyor. O da öyle şapkasını herkese gönderiyorlar. Ona silah uzatıyor. Silah veriyor ona. Atış mı yapacaklar? İzleyelim bakalım. Sanırım şapkalarını vuracak. Değil mi? Hadi. Ay, irkildim ben sanki. Bunlar beceremeyecek. Ay, bunlar birbirinin düşmanıymış. Aa, onları da öldürdüler. O onun adamını öldürdü. O onun adamını öldürdü. Ay, birbirlerini öldürecekler. Kuş düştü. Ay canım ya. Kuş kalkmış. Şimdi de kuş düştü. Ay. Ay. Ya bunlar niye birbirini vuramıyor? Yani birbiri dışında... Oha, piyano düştü. Birbiri dışında her şeyi vuruyorlar. <laughs> Artık kavgaya başladılar. Bu ne? Bu şey gibi, böyle kırmızı başlıklı kız gibi. Yani dolanıyor bana. Tavşan gördü. Deliğe girdi. Bakalım ne yapacak. Ne yapıyorsun sen? Girme oraya. Girme oraya. Sen sığar mısın oraya? O da kendini tavşanla bir tuttu. Girme oraya. Hey dedi değil mi? <laughs> Ay kafasına girmişler. Poposu. Evet, şimdi biz zombi izleyeceğiz sanırım. İğrenç. Ay zombiye beyin verdi.
No. Oh.
Ay.
Uh.
Gerçekten mide bulandırıcı. Midesi bulandı.
Uh.
Al kardeşim çatal bıçak kullan. Bunu yedi. E sen ona zombiye gidip yani çatal bıçak verirsen o da seni yer. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde Marilyn Monroe'yu izliyorsunuz. Yani <laughs> çakma Marilyn Monroe yemeğini yedi. Oh esiyor. Estir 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 estir. Marilyn Monroe'nun verdiği pozlar bunlar gerçekten de. Ne yapıyorsun? Aa, sapık. Gördünüz mü?
Oh.
Ay o değil, yediği yemek de kokuyormuş. Ay ne yedin sen? Ne yaptın? Al. Benim de hazin sonu sapık. Ne yapıyor bunlar? <laughs> Gülüyorlar şu an. Çakmak. Etkinliği beğendiniz mi? <laughs> İşte arkadaşlarla buluşurken biz falan. Ne kadar komik. Sen de yap. Eksik kalma. Ne bu? Goril geldi. Sen de yapacaksın. Ay kül oldular. Kemikleri kaldı. <laughs> Bu da bir temizlikçi ablamız. Ne yapıyor bakalım? Ah diyor. İyi temizledim. Yalnız o tuvalet sesleri de her geçenin bir garip. Hey! Ay tabii ver parayı ya. Parayı vermeden nereye gidiyorsun? <laughs> İşaret yaptı. Görmedi kim. Kırıldı. Depremdi. Ay daha yeni temizlemişti. Şuna bak. Helikopterler yani yakalamaya çalışıyor herhalde. <laughs> Yeni bir şey daha izliyoruz. Ay, herkes sevgisine kavuşmuş. Bu sap. Kaldı sap bir şekilde. Ne olacak? Ay evlilik tek.
Evleniyorlar. Çok duygusal şu anda. Bir şey unuttu. Aa, yüzük takmamış. Diğer yüzük. Aa, bombanın pimi. Ay. Evet. Ee, çorba mı bu? Yeni bir şey izliyoruz. Bu da güzeldi. Ah. Herkese servis. Ama bu, bu, bu değişik bir yemek ya. Ne bu böyle? Çorba gibi durmuyor. Çorba mı? Beğendi. Ye ye ye. Hepsi beğendi bunları. Gaz çıkarttılar. Acaba kuru fasulye mi yediler? Bu da gaz çıkarttı. Sen de yap. Çok eğlenceli bir etkinlik. Adamlar buradakiler de söylüyor. Kötü kokuyor diyor. Aa! Orası açılır mı ya? Hepsi birden mefta oldu. <laughs> O son şey. Neymiş bakalım. Cadı. Aa, bu şey değil mi? Rapunzel. Rapunzel. Ağlıyor. Help, yardım. Buldu. Aa, buldu prensini. Nasıl kurtarabilirim diye düşünüyorum. Yapma! Ay! Paramparça oldu. İnanamıyorum ya. Acı son. Yeni bir şey daha izliyoruz. Şu, e, şu kadın kocasını kaybetmiş herhalde. Aa, dirildi. Sevindi. Niye böyle sesler çıkarıyor? <laughs> Ay, Allah iyiliğinizi vermesin be. Ölüyle ne yapıyorsunuz siz? Yaramaz bücürler. İnanmıyorum ya. Hmm, çok acıklı. Bu kadın ne yapıyor burada ya? Ne yapıyorsun sen? Ha, ç- çocukları olmamış. Hmm, çok acı. O da çocuk resmi örüyor. Ha, evlat edinelim falan mı diyor? Orada. Ha, bunları çocuk gibi bir şey yapacak. Ay.
Huh? Oh?
Ay, köpek balığı mı?
Oh?
Ay, bu ne? Berbat.
Hmm. Oh? Mm mm mm. Huh?
Ay.
Hmm.
Bunlara da diyor çocuğunuz olmayacak sizin diyor. Yakıyor. Allah gitti gitti. Ağlıyorlar. Ay doktor ne kadar vicdansız ya. Kağıdı yakıyor, kovuyor. Sinir oldum. Ha, sihirli peri. Dileklerini dilediler. Araba dilemişti. Ya. Hani çocuğun olmuyor diye üzülüyordu. Evet, şimdi bu kısmı izliyoruz. Aa, sevgilisiyle görüşecek. Kavuşuyorlar. Ne güzel çiçek getirmiş sana.
Mm.
Bakalım ne pişirmiş. Bu ne be? Kurbağa mı bu? İğrenç. E tabi sevdiği için yiyor. İğrenç. Kusabilirim. Ay bu ne? Göz şey parmak gibi şeyler. İğrenç bu. Pişmiş kelle bile yerim diyorlar ya. O hesap gerçekten. İnsan sevdiği için neler yapıyor. Ama bu da fazla ya. Ay iki çocuk yapmış bunu. Yine bu afacanlar. Her yerden siz çıkıyorsunuz. Ne oluyor? Ay kadını bağlamışlar, gitme. Evet arkadaşlar, animasyonumuz bu kadardı. Nasıl geçtiğini anlamadım bile. Ne çabuk bitti onu da anlamadım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.